Yoncacığım tekrar merhaba. Seni aramızda görmek her zaman çok güzel. Şimdi biz Yonca'yla mağazaya gittik. Ürünleri tekrar inceledik. Burada da aslında ben işin birazcık derinine inmek istiyorum. Renklerin psikolojisinden bahsetmek istiyorum. Mesela benim bu üstümdeki nefes yeşili. Bence bu renk bizi son bir senede en çok mutlu eden renk. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de Afracığım sana %100 katılıyorum. Uzun süredir belki de yeşili unutmuştuk ama bu süreçte tam anlamıyla kendimizi doğaya çevirdiğimiz süreçte yeşil bize çok iyi geldi.
Kesinlikle.
Ve senin şu an üzerinde taşıdığın gibi ben bile bu yeşilin enerjisini senden alabiliyorum. Hem sen kendine çok güzel bir enerji veriyorsun, o doğanın dingin enerjisini, hem de bana veriyorsun. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Evet, sıradaki rengimiz aşk pembesi. Bence aşkın rengi kesinlikle pembe diye düşünüyorum. Tabii bu benim düşüncem. Aynı zamanda böyle umut verici bir özelliği de var. Tabii işin uzmanı olarak sen ne düşünüyorsun Yonca?
Afracığım benim için de aşkın rengi pembe. Bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi pembe sıcaktır, sıcaklık hissi verir. Şefkatlidir, sevecendir. Bu ne demek olur? Koşulsuz sevgi barındırır içinde ve burada aşka bağlanır tabii ki.
Şimdi benim favori rengime geçiyoruz. Özgürlük mavisi. Benim burcum yay. O yüzden ben böyle özgürlüğüme düşkün bir insanım. Ve bu renk de bana gerçekten böyle denizi, gökyüzünü hatırlatıyor, özgürlüğü hatırlatıyor. Sen ne düşünüyorsun?
Deniz, kum, güneş, koy gerçekten böyle ruhunu dinlendirdiğin, özgür olduğun yerleri anımsatıyor bana da. Mavinin en temel özelliklerinden bir tanesi güçlülüğü, istikrarı, cesareti. O nedenle de bunların kombinasyonu demek her zaman özgürsün demek.
Sıradaki rengimiz coşku turuncusu. Bu renk bana hep böyle ilkbaharı, yazı, güneşi, arkadaşlarla beraber gittiğimiz böyle tatilleri hatırlatıyor, sosyalleşmeyi hatırlatıyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ve şu an sen anlatırken bile içim pırpır oldu.
Tatile gitmek istiyorsun. <laughs>
Kesinlikle, gerçekten tatile gitmek istiyorum.
Aynen.
Turuncu zaten sosyalliğin rengi ve sosyalleşirken de bunu keyifle yapmanın rengi. Bil ki turuncu giydiğin gün günün güzel geçecek ve başkalarının gününe de ışıltı katacaksın.
Ve sıradaki rengimiz, güzel rengimiz cesur lila. Ben bu lila rengini böyle günlük hayatımda kombinlemeyi çok beceremiyorum. Bazen cesaret edemiyorum. Ama sanırım böyle dostluk sarısıyla çok güzel yakışıyor gibime geliyor. Başka hangi renkler yakışıyor mesela?
Lila gerçekten çok sevilen ama giymekte biraz cesur davranılamayan bir renk.
Hı hı.
Bir ara renk aslına bakarsanız.
Evet. Aynen öyle.
Tamamen kesinlikle öyle.
Alternatif bir renk gibi. <laughs>
Bahsettiğin sarı, kendi tonları ya da işte takılarla hareketlendirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bende bir tane örnek var, onu göstereyim.
Hı hı. Tamam.
Mesela senin üzerindeki nefes yeşili elbisenin renginde gerçekten çok hoş, çok güzel.
Evet. Çok güzel, evet. Lila ile beraber.
Lila ile birlikte kullanılmış. Önemli olan burada hangi renkle hangi rengi kombinleyebiliriz, uyumlu hale getirebiliriz.
Hı hı.
Aslında bu bilginin sahibi olmak diyebilirim.
Bu güzel önerin için çok teşekkür ederim. Artık günlük hayatımda kullanacağım. Dostluk sarısı. Bu elbiseye de gerçekten bayılıyorum. Bu renk bana böyle çok çarpıcı, dikkat çekici bir renk geliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Sarı zaten güneşin rengidir.
Hı hı.
Doğal olarak sıcaklığın, o ısının rengidir. Doğal olarak o samimiyetin rengi ve samimiyetten doğan dostluğun rengidir.
Hı hı.
O nedenle de dostluk sarısı her zaman çok güzeldir.
Bu harika bilgiler için çok teşekkür ederim Yoncacığım.
Afracığım, ben asıl bu harika koleksiyon için ve bu seçtiğin harika renkler için sana teşekkür ederim.